Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber e, telefonunuza nasıl I P A uygulamalar atılacak bunu göstereceğiz. İlk olarak I P A indirmek için haliyle ben size bir link vereceğim. Bu linkten e, istediğiniz sürümün, yani uygulamanın I P A'sını falan indirebilirsiniz. Şu an bende iPhone dört S var, iOS sekiz, bir de beş var. iOS sekiz ama bunun şarj kablosu bozuk olduğu için bilgisayara bağlayamıyorum ki bu yüzden dört S'in örneğini göstereceğiz. Şimdi My I P S'e geldiğimde benim burada yüz otuz sekiz tane I P A'm var. Yani şu, pardon. Şuradan geleyim hemen tekrardan My I P A'ya. Evet. Bakın yüz otuz sekiz tane I P A var. Ve ben şimdi burada bir tane oyun atacağım buna. Diyelim. Ya da bir uygulama atacağım mesela. Bunun içinde WhatsApp var mesela. Şimdi sil gitsin diyeyim. Tamam, onu anlatacağız. Şimdi ilk olarak telefonumuzun şarj kablosu gerekiyor. Bunun için şarj kablosu orijinal olabilir ki daha az alsın. E çünkü orijinal olursa daha hızlı atabilir. Benimki orijinal değil diye düşünüyorum ama olsun. Telefon, bilgisayarınızın U S B yeri de yer yoksa beni, e, iyi dinleyin, çıkartın, işte klavye mlavye takılıysa çıkartabilirsiniz. Şimdi telefonumuzu, e, ben haliyle şimdi, e, şarj yani bilgisayara bağlıyoruz. Bilgisayara bağladık, telefonumuzu koyduk. Şimdi ilk olarak arkadaşlar üç U Tools açıldı. üç U Tools'da burada skip diyebilirsiniz buna. Apps'e geliyoruz. Apps kısmında Import and Install I P A diye bir kısım var. Burada I P A'nızı seçebilirsiniz. Eğer burada I P A yoksa, e, şimdi hemen şu Discord'u kapatalım. Çünkü buradan birazcık şey oluyor. Evet. E, burada eğer I P A yoksa indirebilirsiniz. Eğer ki, e, nereye attıysanız I P A'yı oradan bulabilirsiniz. Şimdi ben mesela Asphalt dört Elite Racing'i atmak istiyorum diyelim. Asphalt dördü seçiyorum ve basıyorum üzerine. Sadece cihazda yer yok diyor. Cihazda yer açmalısın diyor. O zaman cihazdan birazcık bir şeyler silmemiz gerekecektir. Hemen şöyle bir şey siliyoruz. Ben mesela WhatsApp'ı sildik. Çalışmıyor zaten. Tekrardan Asphalt dördü ben bundan seçiyorum. Yine aynısını diyor. Evet. O zaman şimdi yine bir şey daha sileceğiz. Onu sil gitsin. Gerek yok buna. Onun dışında şimdi import diyorum yine tekrardan ve Asphalt dördü seçiyorum. Evet, gördüğünüz üzere, e, transmitting yani atılıyor. Ama şöyle bir şey demek istiyorum. Bunun için cihazınızda jailbreak olması gerekiyor. Cihazınızda jailbreak olmasa da yetmiyor. Haliyle, e, size verdiğim, şimdi mesela, e, bakın attık gördüğünüz üzere uygulamayı, açılacak mı ona da bakacağız. İlk olarak, e, Cydia yazıyor. Mesela jailbreak yaptıysanız gelmeli. Sonra eğer cihazınızda iOS on iki on üç varsa onu bilmiyorum ama başka repo'dan indirirsiniz. Ben size eski iOS'lar için bir tane repo vereceğim. Eğer dört S ya da beş kullanıyorsanız bunu indirebilirsiniz. Bu arada her telefonumda söylediğim gibi bu telefonların içinde iOS sekiz nokta dört nokta bir sürümü mevcut. Hemen her şeyi de dediğim gibi telefonlarımızın içinde iOS sekiz nokta dört nokta bir mevcut.
İlk olarak e, buna hayır diyoruz, yoksa diyorum yani. Repo şu arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Heaven iPhone. Görüyorsunuzdur. Görmüyorsanız görüyorsunuzdur yani. Bakın repo bu. Yani AppSync for iOS beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bunu indiriyorsunuz. Ee, bunu indirdikten sonra bir de eğer attığınız I P A'da böyle bir sorun çıkarsa, yani şöyle diyeyim, bakın gördüğünüz gibi aç-, açılıyor ama bende bir sorun çıkmadı nedense. Bakın gördüğünüz üzere açayım sesini. Gördüğünüz üzere ses geliyor ama ekran yok. Bu, bunun sebebi ise e, telefonun, oyunun iPhone dört S ile, yani bu sürümle uyumlu olmaması. Bunu da çözelim. İlk olarak cihazımızda AppSync değil de onun yerine Apple File Conduit iki kurmamız gerekiyor. Apple File Conduit ikiyi nasıl kuracağız? Hemen onu da gösterelim. Cydia'ya giriyoruz. Apple File Conduit iki yazıyoruz. Bu her sürüme uyumludur. Bunu da söyleyelim. Apple File Conduit ikiyi istediğiniz repo'dan indirebilirsiniz. Ben orijinal repo'dan indireceğim. Bunu size de öneririm. Burada on yedi kilobaytlık bir dosya onayla diyorum. Ve kurulmasını bekliyorum. Bu, bu işlem sırasında cihazımı çıkartmam gerekiyor çünkü respring atacağım. Evet. Bekliyoruz. Hemen bekleyelim azıcık haliyle. Şarja takmadan önce biraz beklememiz gerekiyor. Evet. Burayı geçebilirsiniz eğer ki beklemek istemiyorsanız. Springboard'u yeniden başlat diyoruz. Ve cihaz Springboard'u yeniden başlattıktan sonra kabloyu takacağım. İlk önce bekleyelim. Bu arada kalıcı jailbreak olduğu için uygulamalar açılır. Ee, jailbreak kalıcı olduğu için eğer ki iOS on ikide falan deniyorsanız cihazınızda jailbreak olmadığı zaman bu uygulamalar açılmayacaktır. Bunu da söyleyelim. Evet, bekliyoruz açılmasına. Aynen gördüğünüz üzere açıldı. Kilidimizi kaydırmamız gerekiyor. Bunun için sim kart takılı değil. Uyarısını gördük mü? Yok, servis yok diyor sadece. Şimdi cihazı bağlıyoruz. Tekrardan cihazımızı bağladık. Cihaz bağladı. Files kısmına geliyoruz. Burada Files kısmı var. Olması gerekiyor hatta. Biraz bekleyelim. Çünkü cihaz <laughs> dondu şu an uçuyor. Evet, gördüğünüz üzere kendine geldi. File System Jailbreak'e geliyoruz. Applications'a geliyoruz hatta. Ve burada, pardon burası değil. Ee, var kısmına geliyorduk galiba. Burada buradan Applications'a mı gelecektik? Ben bunu unuttum. Applications Jailbreak'e gelecektik. Ve burada Asphalt dördü bulmamız gerekiyor. Ama burada nerede Asphalt dört acaba? Onu merak ettim. Yok sanırım ya. Ha bakın Asphalt dört. Asphalt dört app var burada. Ve bunun içinde Asphalt dördün müzikleri müzikleri falan var. Asphalt dördü M P dördü delete diyerek siliyoruz. Eğer sizin de oyununuzun bir M P dört dosyası içinde varsa silerseniz. Şimdi Asphalt dördü açıyorum.
Gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde uygulamamız açıldı. Dil seçimi yapalım İngilizce diyerek ve yes diyelim. Gameloft'un yaptığı bir şarkı olduğu için telif yeme olasılığım yüksek değil ama yine de deniyoruz. Ee, isterseniz böyle tutup oynayabilirsiniz, isterseniz de böyle tutup oynayabilirsiniz Asphalt dördü, sorun yok ama kapattığınızda kendi kendine kapanır. Bunu da söyleyelim. Şimdi ilk olarak başka bir I P A deneyelim. Mesela Asphalt dördün üzerinde bir e, size ne dedik? Ee, bir örnek gösterdik. Bu örneği gösterdik. Şimdi bir de e, Kamera Plus Plus iki nokta üç diye bir uygulama var. Bunu deneyeceğim. Transmitting diyor, yani atılıyor. Bunu da bekleyelim. Açalım uygulama telefonumuzu. Burada bekleyelim. Haliyle başka bir şey de atabiliriz burada. Çok şey var bende yani. Minecraft Pocket Edition sıfır yedi altı mesela. Bunu da atabiliriz. Kamera Plus Plus geldi. Şöyle görüyorsunuz. Açalım. Ve bir fotoğraf çekelim mesela. Tamam, kameramıza düşebilirsin lütfen diyerekten fotoğraf çekiyor. Güzel bir uygulama. Minecraft da geldi gördüğünüz üzere, açalım onu. Çoğu uygulamada Asphalt dört gibi olmadığı için açılıyor, oynanıyor falan filan derken bayağı bir oynanıyor yani. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. I P A böyle atılıyor. Müzik, müzik de atabilirseniz haliyle müziği diğer videoda çekmeyi düşünüyorum. Eğer bilenler varsa, ki bunu ben bilenlerin olacağını da düşünüyorum yani. Ee, yine de biz e, her haliyle atalım ya da müzik diyelim. Buradan müzik kısmına gelelim. Import diyelim. Import'ta zaten bende burada bir sürü müzik var gördüğünüz üzere. Çünkü Apple Müzik var. O yüzden gerek duymuyorum. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Ee, eğer ki başka bir video istiyorsanız, ne anlamda istiyorsanız bunu da bana söyleyebilirsiniz. E ben iOS T V'den e, tabii ki haliyle çok e, e, size içerik çıkarmaya çalışıyorum. Haliyle iOS sekiz nokta dört nokta bire dönüş videosunu hala çekemedim çünkü iOS sekiz nokta dört nokta bire iOS ona geçip de sekiz nokta dört bire dönmeyi düşünmüyorum. Ee, bunu iPhone dört S'in üzerinde deneyeceğim eğer ki bir zamanım olursa, eğer ki iOS dokuza döndürme şeyim olursa iPhone dört S'i bunu da çekmeyi düşünüyorum. Haliyle bunda e, çektiğim iOS sekiz nokta dört downgrade geri döndü videosunu pek beğenmemişsiniz. Yani çünkü zaten evet ben de beğenmemiştim o videoyu. Ee, birazcık sorun oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyoruz ve bay bay. Nerede bu kamera ya? Ha, şurada.